İkinci Abdulhamid'in torunu Nilhan Osmanoğlu'nun talepleri.
Sadece e, bizim bir veraset davamız zaten sürüyor bununla e, talep ettiğimiz yerlerle ilgili. Bunlar zaten dedelerimizin şahsi tapulu e, yerleri.
Nereleri talep ettiniz? Mesela böyle herkesin bildiği yerler var mı bunlar arasında?
E, yani çok yerler var. Mesela hani herkesin bildiği Suada diyebilirim.
Suada'yı mı istiyorsunuz?
İstiyoruz, <laughs> istiyoruz demeyelim biz buna.
Evet.
Zaten şahsi tapulu yerler.
Galatasaray.
Bunlar kamuya açık.
Tapusu sizde mi yani? Ya daha doğrusu sizin e, biraz daha belki daha iyi tarif edersiniz. Yani tapusu kimde Suada'nın?
Yani tapu Sultan Abdülhamit Han'ın üzerine.
Öyle mi?
Evet, şahsi malı.
Suada.
Şimdi Sultan Abdülhamid'in bilmem kaçıncı nesilden torunlarından bir tanesi Fransa'dan gelmiş, dava açıyor. Falanca köşk, falanca saray, falanca saray, falanca saray, e benim dedemin mülküydü, bana vermeniz lazım. Peki senin dedenin mülkü işgal edildiğinde, tapusu Türkiye'nin tamamen elinden alındığında neredeydiniz? Benim dedem senin için mi öldü? Benim dedem senin için mi öldü? Az daha öteye gideyim. Madem Sultan Abdülhamid'in torunusun, o malları üzerine geçirdiği zaman Musul'daki, Kerkük'teki petrol kuyularının üzerinden geçirdi. Gidip orada şimdi savaşsana. Alsana Musul kuyularını. Ama Dolmabahçe'deki saray duruyor değil mi? Benim dedem, senin deden öldü. O da gelmiş tapusunu istiyor. Yok öyle yağma.
Merhaba, bu muazzam bir konu gerçekten. Acayip güzel bir konu. E, benim tarih bilgim yoktur bu arada. <laughs> İlgim maalesef olmadığı için asla e, okusam da böyle aklımda kalmıyor bir şekilde. Ya da birisi anlatsa falan. Çok böyle çok çok geçmiş olduğu için şey yapamıyorum. E, eksiklik olarak görün yani. E, bir de onu da söyleyeyim hafif kendimi kurtarmak için. Çünkü hani, e, hani kendime eksiklik diyeyim tamam falan filan ama herkes farklı bir şey söylüyor falan ya, hani doğru doğru olan bilgiye ulaşmak çok zor. O yüzden de çok heh falan bir konu gibi geliyordu. Tabii hepimizin bilmesi lazım, başka bir konu. Ama burada başka bildiğim konudan <laughs> gireceğim, onu konuşacağım. Ee, üslubun önemini e, görüyoruz burada. Hatta bir video vardı etkili iletişimle alakalı. E, ben de şey demiştim, adam, bir adam vardı. Onun verdiği örnek etkili iletişime bir örnek değil. Sadece susmuş, sakinliği sayesinde kavga çıkarmamış, yaratmamış demiştim. Ama hani etkili iletişime örnek verilemez bu e, anlattığı hikaye demiştim. O değil de mesela bu hikaye verilebilir. Çünkü e, sunucu kızı sıkıştırmaya çalışıyor. Böyle mi demek istiyorsun yani diyor. Aslında savaş başlatmaya çalışıyor. Ama kızın üslup bilmesinden kaynaklı o yemi yemiyor ve çok güzel bir şekilde kurtarıyor mevzuyu ve kıza hak vermeye başlıyorsunuz. Yani ülkenin e, kendi sahip olduğu şey, şeyler diyeyim. Hani bir sürü şey <laughs> var çünkü yerler, yöreler falan filan farklı. Bu adamın şahsi malı farklı. Aslında haklı diyorsunuz yani. Ve bu örnek şey videoda herkese örnek olsun Osmanlı torunuyuz diyenlere. Bu Türkiye'de olup da Osmanlı torunu olanlar zaten Osmanlı torunu olduğunu biliyor. Ee, Barbaros Şansal gibi ki şu anda da o yurt dışında. Ama Türkiye'de hani uzun zaman kalmış bir tip olarak söylüyorum. Yani Osmanlı torunu olanlar Osmanlı torunu olduğunu zaten bu e, e, Türkiye nokta gov nokta tr'de yani E-Devlet'te biz soy ağacımıza bakmaya çalışmıştık ya bir dönem. Ondan da önce zaten biz böyle bir şeyin bilgisinde, fikrinde değilken dahi zaten bu insanlar kendi kaynaklarından, kendi belgelerinden, bilgilerinden ya da işte hikayelerinden, annesinden, babasından, dedesinden doğru zaten biliyordu Osmanlı torunu olduğunu ya da işte aşçıbaşı da benim atalarımdan biri falan diyebiliyor. Bu ön, videoda rica ederim örnek olsun size. Hep çünkü söyleniyor ama ispat gerekiyor bazı insanlar için. Derlerdi ki Osmanlı'nın torunları zaten şu an yurt dışında. <laughs> Çoğu hatta evet Fransa'da denirdi ki Fransa'dan çıktı adam. Yani kadın pardon. Ay çok zoruz gerçekten, neyse. Ee, bir sonraki şeye geçiyorum. Birisi konuşuyor. Kimse artık. Hani bakmadım. Ee, o da mesela üslubu bu bozuk kullansa e, haklı görmeyiz. Hani haklı olmak var, haklı kalmak var ya. O da çok güzel yerden giriyor. Bir de bu videonun altında yorumlar vardı ama açıkçası ezberimde yok. Şey demişlerdi yani o zaman işte o padişah kimse onun yaptığı borçları da üstlenseniz o zaman filan demişti. Wow, vurdu gol oldu gibi olmuştu. O yüzden hani şu an geldiğimiz noktada sırf etkili iletişim sayesinde insanların derdini, kendi derdini düzgün doğru anlatabilmesi sayesinde üslup bozmadan ya da haklı kalmayı becererek diyeyim. Şu an ben e, videonun başında kızın tarafını normalde tutarken bir anda höh oldum ve yorumlar sayesinde de tabii ki onun da illaki ekstra bir etkisi, bonus etkisi vardır ama bu adam da sayesinde diyorsun ki haklı. <laughs> Evet. Çok doğru. Etkili iletişime örnek olsun sadece.